Merhaba. Gönenli Hoca ile Anılar bölümümüzde bugün çok kıymetli bir teyzemizi misafir ediyoruz.
Merhaba. Hak Allah.
Seyhan teyzemiz. Seyhan teyzeciğim, hoş geldin.
Ha, hoş bulduk güzel kızım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ha, ben İstanbul doğumlu, 1939 doğumluyum. İstanbul'da doğdum. Babam dahi burada doğdu. İki sırada Gönenli Hoca'nın cemaatiyim. Annemle 8 yaşından beri gitmişimdir. Devamlı annemle Ahmet Paşa Camisi, diğer camilere gitmişimdir. Ve ondan sonra da tabii okul vardı. Şu bu genel çocuklarım oldu. İki oğlum bir kızım oldu. Onlarla ilgilendi. Pek hocamıza ara ara giderdim ama hep de yani aklımdaydı. Çocuklarıma sünnet yapacağım, Gönenli hocamızı çağırırım yani. Yani genel yani onu şey yaparım diyerekten. Ondan sonra o aralar ara vermiş olabilirim ama ayrı tek tek aradaki camilere gidebiliyordum. Çocuklarla uğraştım falan. Genel ondan sonra da 40 yaşını diyeyim yani şimdi diğer de 40 yaşından sonra hocamızı A'dan Z'ye yani 10 cami gitme kaydıyla hiç açık vermemek kaydıyla gidip gelmişimdir.
Maşallah.
O da beni yani çok şey yapar genel.
Şey sorabilir miyim?
Buyurun.
10 camiye bir gün içerisinde mi gidiyordunuz?
Evet, giderdim genel tabii ki o zaten 10 cami gidebilirdi yani. Yani gittiği yerlerde hani 10 dakika, 15-20 dakika bir cüz okurdu. Bir sayfa cüz okurdu. Ondan sonra sohbet ederdi. Ondan sonra da dua yapardı. Hani uzun değil, her şey böyle özetli, kısaydı. Onun için diğer camilere gitme vakti oluyordu. Diğerleri arabayla arkadaşlarımız, cami arkadaşlarım diğer arabalarla falan gidiyorlardı. Fakat ben hep yürüyerek gidiyordum. Hep nereye, hep hangi camiye gidiyorsam hep yürüyordum.
Maşallah.
Hatta cemaat de beni hani çok severler gibi. Ondan sonra bu kız kelebek derlerdi bana. Hani bu tip.
Seyhan teyzeciğim, hala kelebeksiniz gerçekten.
<laughs> Ha, yani, yani annem vefat etti.
Bütün camilerde Seyhan teyzemizi görmeniz mümkün.
Emir Buhari Camisi'ne geliyordu. Cumartesi günüydü. Ondan sonra ben hemen annem bıraktım evde. Yani abimler falan vardı genelde. Koşa koşa Emir Buhari'ye geldim. Şehreminden Fatih'e koşa koşa yürüye yürüye geldim. Baktım hocamız tabii çıkmış kürsüye, ben açık vermiş olabildim gelene kadar. Ben merdivenlerden çıkarken hocamız annemin ilahisini söylüyordu. Yani annemin ilahisini söylüyordu. Annem de çok kıymetli bir insandı yani o da çok dindardı.
Hocamızın cemaatiydi.
O da annemin tabii hocamızın cemaati. Annem Ahmet Paşa. Bizim orada Örümceksiz Cami. Yani annemin gittiği yerler.
Seyhan teyzeciğim, size şunu sormak istiyorum ben.
Yani. Hak Allah.
Gönenli hocamızı takip ederken size sirayet eden huylarından neler var?
Yani onun benim ağzım var mı? Onun, yani anlatma hani şeyim yok. Çok değişik, kıymetli bir alimdir yani. Bu kız çok çalışıyor derdi benim için. Genel yani hani ben sadece de yani hani tarz olarak da cemaat de bilir yani. Hep onlar da beni şey yaparlardı. 40 yaşındaydım o zaman. Yani onun için kıymetli bir hocamız, alimdi. Çok hocamızı.
Seyhan teyzeciğim, böyle unutamadığınız bir anınız var mı hocamızla ilgili?
Vallahi ben çok yani belki 20-30 koştuğum için her an yani her an <laughs> şey gibi yani unutulmayacak gibi tarzım vardı yani. O da bilir yani hani beni.
Anılarınız çok.
Anılarımız yani hani hangi hani şey her camiye giderdim Kadıköy'e, Osman Ağa Camisi'ne, oradan Moda Camisi'ne giderdik. Pazar günü Eyüp'e giderdik. Yani çok değişik. Neredeyse yani muhakkak çok şeydir, müstesnadır yani gitmediğim. Allah demek ki nasip ediyordu. Gerçi evde insan annem falan vardı da herhalde gidebiliyordum yani. Oğlum vefat etti mesela. 22 yaşındaydı. Düden'de şelaleden uçtular. Düden şelale akıyor, arabayla onlar. O şelale de akarken yanında yağmur yağıyor ama bardaktan boşanınca öyleymiş. Antalya'da genel öyle dedilerdi o zamanlardan. Çok yağmur yağar dediler. Arkadaşının arabayla de kanaldan uçtular. Yani oğlumun cenazesi dahi çıkmadı. Ama ben hiç gözümün yaşını indirmedim yani hiç ihtiraz yok. Çok aradık, abim vardı. Çok kıymetli abimdi. Yani dalgıç, kaç tane dalgıç yaptı, çıkmadı. İki arkadaşlar da arkadaşınki çıktı. Onun çorabına takılmış o attıkları şey neyse. Fakat benim oğlumun cenazesi çıkmadı. <clears throat> Çıkmadı ama ben yani o anı artık yani anlatmak şey değil. Hani geçirdim problemleri. Hep oraya gittik. Nereye gittiysek oğlum o bu diye. Sonra dediler ki iki tane 60'lı çocuk Düden yani orada şelalede aman dedim sadece benim oğlum mudur dedim ben de hemen yakıştırdım. Halbuki benim oğlummuş. Görümcümün oğlu da vardı. Fahri çok kıymetli. O da dedi böyle böyle yenge dedi hani Fadıllarmış dedi. Ama deyince yani ben de hemen hiç ihtirasız kalk şükür namazı kıldım. Hemen gene giderken uçakla gittik, gelirken otobüsle geldik. Abim geldi arattırdı çok ama dalgıçlara falan çok şey yaptık fakat çıkmadı oğlum. Ben otobüsle döndüm, İstanbul'a geldim.
Ay dediler bu Seyhan şimdi kim bilir ne şekilde, hiç ben gayet rahat gelebilirdim yani. Ama hiç şey yapmadım çünkü Allah'tan yani hani olan bir kuldan olan bir şey değil, kul da olsa da ne şey ama hiçbir şey demedim yani. Nurda yatsın oğlum, çok kıymetliydi.
Allah mekanını cennet etsin inşallah.
Devlet, he, devlet memuruydu.
Rabbim sizlere sabır versin.
Hak Allah. Amin, Allah razı olsun.
Zaten siz sabırlı ve teslimiyetli davranmışsınız.
He. Yani öyle davranıyor. Yani itiraz yok.
Seyhan teyzeciğim, peki bizlere biraz akıl verseniz, teslim olmak için ne yapmamız gerekir?
İtiraz yok. Ama
Tam manasıyla kaza ve kader, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine tam olarak iman etmek için bizler ne yaparsak bu şekilde uygun hareket etmiş olabiliriz?
Ama olur işte ben yani kendimi methetmek babından değil, Allah'ımın yoluna ödüm kopar açık vereceğim diye. Yani titiz davranırım. Yani ben de eminim ki bu yolda olduğumdan mütevellit ben hani rahat yani yaşayabiliyorum yani. Allah'ımın yoluna hiç hani aman namazım olsun. Yani bir yerde cami, yani neyse sohbet yani mesela camiler genel yani hani dualar neresi varsa hiçbirinden kalmış gibi bir halim yoktur. 80, 39 doğumluyum. 50 seneye yakın hiç açık vermeden hocamızın peşinde genel, hocamızdan sonra da gene Eyüp Sultan'ı oraya yani hiç açık vermem, çok titiz davranırım dinime. Ben de ona o halimle olduğum için bu şekilde yaşadığımı inanıyorum gibi Allah'ıma teşekkür ediyorum.
Seyhan teyzeciğim, biz size çok çok teşekkür ediyoruz.
He, sağ ol.
Bizler de senin bir evladınız. Ben bütün seni dinleyenler adına senin elini öpmek istiyorum.
Ha, değil mi? <laughs> Senin elini de melekler öpsün inşallah.
Öncelikle. Allah razı olsun.
Bana dinleyenler de artık hani işte tarz olur. Çok şeylerim yani genel ama artık hani çok teşekkür ederim sana da. Allah sen de çok he, he.
Bizim için çok çok kıymetli, vakıftaki büyüklerimiz bizler için çok çok kıymetli, inanın.
He, he. Hmm.
Onları biz yere göğe sığdıramayız. Başımızın üzerinde taşısak yeridir.
Ha, yok yok tabii tabii.
Allah onlardan razı olsun. Onlar bize hocamızın hatıraları.
Senden de razı olsun güzel kızım.
Allah razı olsun. Değerli paylaşımlarınız için çok çok teşekkür ediyoruz Seyhan teyzeciğim.
Hak Allah. Sağ ol.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de sana teşekkür ederim. Yani Allah yoluna gitmenin şeysi çok karlı. Hem öbür dünya hem bu dünyada yaşıyorsun yani.
Allah'ımızın neyse emri onu yapacağız yani namazımızda, ne bileyim oruç, yani genel insanlarla diyalogsun. Ay insanlarla hoş. Ben sokaktaki insanlara selam. Yani insanlar hiçbirinden şey, ben mahalleden geçince ayağa kalkarlar Seyhan teyze diye yani. Hep ağzım dualıdır. Hiç kusur yani o tip bir insanımdır. Allah'ıma teşekkür ederim ki böyle bir ahlak verdiği için.
Elhamdülillah. Biz de çok şükrediyoruz Seyhan teyzemizi tanıdığımız için. Sizlere de Seyhan teyzemizi ve hocamızla olan anılarını tanıttık. Sizlerin de yorumlarınız varsa hocamızla alakalı, Gönenli hocamızla alakalı veya Seyhan teyzeye iletmek istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.